SAHIN oyunda kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Ve yanımda küçük kardeşim İsmail var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Six Ball Pool'un yetmiş bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu sefer artık bayağı bir Six Ball Pool şeyleri gelecek, videoları gelecek diye düşünüyorum. Artık yedinci bölümde bırakmayı düşünüyorum Six Ball Pool'u, yani artık videosunu çekmemeyi düşünüyorum. Görürüz. İnşallah güzel olur diye düşünüyorum ve yanımda zaten İsmail var yanımda.
Hı hı.
Ve şimdi e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir param azaldı.
Aynen.
Eğer ilk bölümü izlediyseniz buradan ben gidiyorum. E, beş yüzde oynuyorum. bin de beş yüzde oynuyoruz. Ve Jonathan gidiyor. Rakibimiz Jonathan, valla ben öyle okurum artık.
Cennetten
Ama ilk zopamı sobamı değiştireceğim. Yani şeyimi değiştirmek istiyorum.
Zop. Zop. Zopa.
Zopa diyelim hadi biz. Bilmiyorum ismini ya.
Arkadaşlar burada ne yazıyordu?
Hadi bismillah.
Berat mı yazıyor?
Wow, süper bu işte.
Arkadaşlar orada Be Berat yazıyor ama.
Hı hı.
Abimin başka bir Berat ismi. Başka birisinin ismi değil mi abi?
E yani hoş ismimizi koymayacağız. Benim çok sevdiğim bir kuzenimin ismi. Dedim onun ismini koyayım.
İsmi e, neydi adı?
Berat, Berat, Berat. İki ismi var.
İkiz Berat burada var mı abi?
Şş, tamam şey sus. Şurada konsantre olmaya çalışıyoruz. Abi az kaldı siyah top giriyordu var ya. Uf, çok korktum. Siyah top girse var direkt biterdi.
Arkadaşlar çok gitti. Sıçtı. Aynen sıçmıştı kafala.
Ama tabii ki ben şu, şu hareketi yaparak kesinlikle rakibin topunu atacağım ve kendimizin topuna atamam.
Arkadaşlar ben sakız çiğnerken buradaki yanağımı patlattım. Yani acıdı. Isırdım yani, pardon ısırdım.
Hadi rakip.
Korkak lan bir de.
Hadi rakip.
Hadi rakip.
Hadi oğlum bak. Oğlum bak git. Oğlum mal mısın lan, oradan koyamıyorum topu.
Hızlı koymalıydı.
Eşek.
Küfür etme bir daha.
Biz de oradan koyamayız. Onun için şöyle şöyle yavaş vuralım. Topumuz rahat rahat kesinecek. Red as a rider. Küçük bir vuruşla o top bu şekilde.
Arkadaşlar.
Yavaş atacağız. Derinden atacağız. Şimdi burada hızlatmalıyım yoksa top kalkar ya. Eh, biraz hızlatmalıyım.
Kaka dedin lan.
Kalk abi kalkar kalkar.
Hı.
Kalkar. Derken beyaz topumuz girdi. Çok şanssızız. O Mali o topu atmayacaktın salak.
Hı.
Kendini en, en azından kurtarırdı yani. Topunu atarken bu top ortada kalırdı ve kazanabilir.
Bir de çirkin adama benziyorlar. Koyamayacak.
Oğlum tipine bak. Oğlum sen onu koyamazsın.
Parmak arası yaptı bana.
Sen onu koyamazsın yavru.
Tu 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 tu.
Sen onu koyamazsın da başka bir top koydu şerefsiz.
Tu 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 tu.
Ne şanslı adammışsın be.
Helal.
Cağal. Oğlum sen hayatta onu koyamazsın. Yani yüzde seksen onu atamayacağım bebeğim.
Koyabilir. Nereden bildin lan?
Yo artık derim başka bir top da atsaydın ha. Şimdi biz de rahat rahat topumuzu atalım. Nereye atsam? Şurada mı atsam?
O tarafa.
Bir dur ya. Konsantre olmaya çalışıyoruz.
Tamam şey.
Hadi gireceksin sen, gireceksin. Girmelisin de. Yakma beni beyaz top, yaktı beni. Ah, kaybedemem. Ah, kaybedemem. Ben beyaz topta girseydi keşke. Abi var ya, kaybedersem çok üzülürüm.
Aynen ben de.
Abi inşallah sıkışırsın. Amin. Amin. Allah'ım diyorum, başka bir şey demiyorum. Oo, ebel yaktı beni. Nurdo, Nurdo. Yandım.
Atmadan atamaz atamaz daha.
Atamaz oğlum.
Atabilir pardon.
Atarmış. Aa, kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz.
De kaybet.
Oo.
Hayır.
Allah'ım inşallah atamazsın. Rabbim. İyi, terk edelim, kaybettik. Terk ettim ben bu hayatı.
Gidiyoruz. Göt aldı.
Oğlum galiba var ya. Fuat yani bak oldu, yenildi. Bilirim.
Fatma da onu.
Fuat, Fuat. Türkçe okuduğumuz okuduğumuz Fuat diyoruz yavrucuğum.
Fatma. Fuck. Sanki fuck diyoruz.
Fuck küfürdü. Lütfen söylemeyelim fuck. What the fuck? Oh shit.
What the fuck face? <laughs>
Lan Fransızca küfür etme. Fransızca küfür etme lan. Oğlum bak.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu sopadan Ben bu sopadan sıkma artık, ben bunu alacağım. Nadir alıyoruz. Nadir değil mi bunun ismi, artık unuttum. Nadir. Nadir dedik girmedi lan. <laughs> Şerefsiz.
Aa, küfür etmeyeyim bir daha.
Derim lan.
Bu tam ona girdi.
What?
Fight.
What? What?
Fight. Fight.
<clears throat> Arkadaşlar elli abonede size çok güzel bir şey yapacağım.
Ne?
İnşallah beğenirsiniz artık da. Yani umuyorum.
Ay pis korktum.
Neresi psikolog lan? Yalancı sen de atıyorsun kafadan.
Ha, bir şakasmış pardon. Zaten birisini oturmuş.
<laughs> Allah bilen. Oğlum ne diyorsun lan?
Ana ablam.
Zil çaldı, zil çaldı.
Okul.
Zil çaldı, zil çaldı. Hadi git şunun şeyini aç ya. Aç aç çocuğum, aç aç. Git şu kapıyı aç çocuğum. Ya ki kesin ablamdır ha. Oo, oo, hadi sıkılıyorum, sıkılıyorum. Hadi abi gelsene. Ananın aşkı koyamadı topu. Yollar gidiyor. Yollar gidiyor. Hadi ya. Sıkıldım ben bu adamdan.
Ablam geldi arkadaşlar ya.
Geldi geldi, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ana benim mi bu toplar? Büyük zevklen, büyük zevk. Ananın aşk az kala da sıkıyordum ha. Vallahi bak çok üzülürüm. Bak.
Arkadaşlar bakın ağzımla böyle oturmuş gibi yapıyorum sanki. Değil mi abi?
Aa girdi lan. Ne şanslıymışım.
Abi çak.
Çok yapmam ben. Falostare. Ve beyaz top da girdi.
Sağ ol.
Lan ne elimi sıkıyor?
Kazandım bir de güneş yaptım. Hadi bir güneş.
Yapmıyorum lan.
O zaman ben kazandım arkadaşlar.
Yapamam lan, yapma lan, elimi kırdın.
<laughs> Yemin et.
Elimi kır. Ay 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 elimi kırdın.
<laughs> Acıdı değil mi? Acıdı değil mi?
Acıdı tabii, nasıl acımaz.
<laughs>
Elimi kırdın.
Arkadaşlar biz kaybediyoruz, o kazanıyor.
Allah korusun.
Allah korumasın.
Allah korumasın mı ne diyorsun lan, biz kazanalım.
Yok.
Özgür burada ananın aşkı.
Bu mal. Mal çok mal lan o adam.
Burada kazanırsam seni kutlarım.
Oğlum neden öyle malsın? Cazibe.
Hasbi.
Sus ya, nerede?
Mavi.
Bu da şey diye mavi ve aşk. Mavi aşk bilmem ne diyor, unuttum.
Aş mavi.
Ha. Aşk ve mavi izi, bu da hasbi diyor ya. Oo, beyaz top girdi Nurdo.
Nerede?
Nurdo.
Git.
Bağırma lan, ne küfür ediyorsun? Işık. Bu maçta inşallah kaybetmeyiz.
Evet.
Kaybetmek. Oo abi ben hep bu zopaları alarak galiba kaybediyorum. Var ya, biliyor musun ne alacağım abi?
Elektrik.
En iyisi şunu almayayım, bunu alacağım, bunu almayacağım, şunu almayacağım, şunu alacağım. Bunu seviyorum ben.
Hangi?
Aman Allah'ım, kaybettik neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Aynen.
Bugün de bu videomuzda da sade kaybettik. Çok üzgünüz, çok üzgünüz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ve videomu beğen ve videomu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın.
Üzere. Unutmayın. John Cena.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
John Cena.
Görüşürüz.